Evet arkadaşlar, bugün sınav varmış ve ben çok Leyla olduğum için sınavın olduğunu bilmiyormuşum. Eğitim hazırladım. Allah razı olsun, Milli Eğitim neyse aralarda çalışmama izin verdi. Şimdi Betül bir dosya yakıp tekrardan bir daha manuele yazılmış. Geliyormuş, Leyda çıkarken vuruyormuş. Benim adayım değil. Bu sefer de şansını benden yana denedi. İnşallah uğurlu olurum. Geçmemiş. Betül o geçmemiş geriye. Arkadaşlar çıkarken her zaman söylüyoruz, istediğiniz kadar hamle hakkınız var. Parklara geldiğinizde niye bu kadar acele ediyorsunuz? Bak şu anda milimden kurtarıyor, görüyorsunuz. Çok geçiyorsun ha Betül. Devam et. Önün düz. Önen de bak Betül. Bak şöyle önünüz düz olduktan sonra arkadaşlar iki tur çevirip geri geri geliyor. Burada okeyiz. Duba, ikinci duba kendi omuz hizasına geldiği zaman durdu. Şimdi buradan çıkarken aynayla duba birbirine paralel olduğunda hemen frenle mühürlüyorsun. Bir tık daha çıkıyorsun ve burada bak Betül, burada benimle muhakkak göz temasına geç, tamam mı? Camın açık olacak zaten, göz temasına geçelim. Tamam. Şimdi yavaş yavaş sinyalini de ver. Arkadaşlar derste hiçbir sıkıntı yaşamıyormuş ama sınavda arkadaşımız geliyor buradaki dubaya vuruyor. Şimdi burada biraz daha çık Betül, biraz daha çık. Çık şimdi burada dur. Burada dur Betül. Şimdi bak arkadaşlar, farz ettin sen oraya çünkü çok geçtiğin için. Şimdi farz et buradaki dubaya vuracaksın. Mesela çok yakın mesafen. Burada ne yapıyorsun? Şu an direksiyonu komple Betül sağ yapmış. Şimdi geriye al Betül onu. Şimdi burada onu değiştirdiğiniz dakika bunu da değiştiriyorsunuz. Ne yapıyorsun? Komple sola çeviriyorsun. Çevir komple solunu. Çevir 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 çevir. Çok güzel. Şimdi yavaş yavaş geri gel. Burada dur. Bunu görün diye arkadaşlar yaptık. Yoksa Betül bir kere de çıkıyordu. Şimdi bunu böyle yaptık ya Betül. Tekrardan bunu ne yapıyorsun? Biri alıyorsun, komple çeviriyorsun. Vites kolundan oynadığın dakika direksiyonu değiştiriyorsunuz arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş çıkışını al Betül'cüm. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Bu kadar. Sınavda istediğin kadar bu hamleyi yap. Sana kimse bir şey demiyor. Burada dur.